Merhaba arkadaşlar, yine yeni bir vlogla sizlerleyiz. Bu seferki vlogumuz tabii ki yine gezi üzerine olacak. Bireysel gezi olarak yapabileceğiniz yerleri sıra sıra sizlere anlatacağız. Şimdiki gezi noktamız Tayland'ın bilinmeyen gizli bir cenneti. Bakın, eğer böyle sessiz, sakin, güzel bir sahil kasabası arıyorsanız, böyle arada sörf yapabileceğiniz, işte para sörf, normal dalga sörf de yapabileceğiniz, yani uygun havalarda çok güzel bir sahil resortlarının olduğu ve fiyatlarının gayet uygun olduğu bir bölge var. Bu bölge Hua Hin'den daha aşağıda, yani Surat Thani'ye, yani Krabi ve Phuket çizgisine giderken Tayland kıstasının altında, yani Hua Hin'den aşağı yukarı bir kırk elli kırk kilometre, otuz kırk kilometre uzaklıkta bir mesafede bulunan bir sahil kasaba şehri. Pranburi'yi biz tesadüf eseri keşfettik. Bundan üç yıl önce biz Covid'de bu Tayland'da sıkıştık açıkçası ve Hua Hin'de konaklamak zorunda kaldık. Uçak bekledik. O dönemde günlük geziler yapıyorduk. O gezilerde kısmi olarak sahil bantlarını tararken işte bir gün dedik ki Prachuap Khiri Khan'a gidelim. Ve bu bölgeye atlamışız, atlayarak o şehre gitmişiz. O şehre giderken dönüş bandında da zamanımız olduğu için arada böyle gördüğümüz ama hani nereye çıkacağını bilmediğimiz yollara girdik motosikletle. Bu şekilde yapmış olduğumuz girişlerde çok sürpriz yerlerle karşılaştık. Yani çok böyle bilinen, görünen, tanınan bir yerde tabela da yoktu hatta. Yani tesadüfen birçok sahil kasabası keşfettik. Gizli kalmış cennetler ondan diyoruz. İşte Pranburi de bunlardan bir tanesi. Pranburi'nin güzel bir tarafı arkadaşlar, yani yabancılar burada ağırlıklı yaşıyor ve bu bölgede yani koşu yapabiliyorlar, yürüyüş yapabiliyorlar. Ona çok uygun bir sahil bandı var. Yani nasıl tarif edeyim size, mesela Alanya'yı bilenler bilirler. İşte sah- Damlataş sahilinin, plajının yani olduğu gibi yürüyüş yolunun olması, ve piknik yapılabilecek alanlarının olması, kamp yapılabilecek alanlarının olması. Bununla birlikte sörf okulları var. Yani parasörfing denilen bir çeşit işte sörfle birlikte paraşütün beraber kullanabileceğin sörf okullarının olması. E, güzel bir doğası var. Yani hava her zaman esintilidir. Çoğunlukla sakin ama esintili olduğu zaman işte bu sörfçüler de orada bulunup, hazır bulunup bu keyfi de yaşıyorlar arkadaşlar. Ee, eğer merak ederseniz YouTube'da Pranburi diye aradığınız zaman YouTube'da geniş çaplı görsellerin olduğu videoları bulabilirsiniz. Bizim de YouTube kanalımızda, Hua Hin kanalımızda, yani Hua Hin oynatma listemizde Pranburi ile ilgili görseller ve orada yaşadığımız anılar mevcut. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Peki Pranburi'ye nasıl gidersiniz arkadaşlar? Aynı Hua Hin'deki gibi Kestirme. Pattaya'dan Hua Hin'e geçtiğiniz zaman sıra sıra aşağı doğru inerek yeni yerler keşfedebilirsiniz. Pranburi de bunlardan bir tanesi. Eğer karayoluyla giderseniz Bangkok'tan veya Pattaya'dan e, yola çıktığınız zaman Hua Hin'e, Hua Hin'den de yerel minibüsler ve taksiler çok uygun fiyatlara bu Pranburi'ye gidiyorlar arkadaşlar. Ama tabii ki en güzel yolculuk şekli bana göre motosiklet. Motosikletle kiralayıp oraya, yani Pranburi'ye gidebilirsiniz. Gerçekten çok müthiş bir yolu var. Özellikle gün batımları çok etkileyici. Yani Pranburi'nin ve bulunduğu ortam da çok güzel. Eğer kamp yapmayı seviyorsanız kamp da yapabilirsiniz. Bununla birlikte eğer bir karavan kiralarım, yani kıyı kıyı Tayland, yani kademe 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 Tayland'ı gezerim derseniz Pranburi de bunlardan bir tanesi. Veya ya ben Tayland'a gideyim ama böyle herkesin gittiği yerlerde, kalabalık yerlerde değil de böyle sakin, kafamı dinleyeyim, işte sabah kahvaltımı yapayım, akşam yemeğimi yiyeyim, birkaç kişiyle dostluk sohbet edeyim, sakin güzel bir akşam yaşayayım, sahilde işte kısmi işte müzik çalan insanların yanında oturayım, ateş yakıp oturan, sohbet eden insanlarla oturayım, kafamı dinleyeyim derseniz Pranburi arkadaşlar bulunma, yani bulun <coughs> güzel bir cennet, güzel bir cennet noktası. Ben tavsiye ediyorum sizlere. Dediğim şekilde Tayland'ın gizli cennetleri sırasıyla arka arkaya gelecek arkadaşlar. Lütfen videomu beğenin, lütfen yorum yapın, lütfen abone değilseniz abone olun. Paylaşabiliyorsanız paylaşın arkadaşlar. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.